Yani hem part-time çalışıp hem kendi kiramı ödeyip hem de işte eğlencem için falan filan para kalması. Yani o bir tam bir rüya gibi bir şey aslında, pek insanların hayal edemeyeceği cinsten. Buraya gelmeden önce Yaşar Üniversitesi'nde e, yenilenebilir enerji mühendisliği okuyordum. Orada ilk birinci sınıfı bitirdim ancak ondan öncesinde de ben hep düşünüyordum zaten yani Türkiye dışarısında bir yerde okumayı. Ya Türkiye'deki yaşam standartlarından dolayı, özellikle mezun olduktan sonraki yaşam standartlarının maalesef çok iyi olmamasından dolayı her zaman yani ailecek düşündüğümüz şeylerden biriydi. Denedim, Finlandiya üniversitelerinin sınavına girdim. Ancak ilk sene olmadı. Kazanamadım. İkinci sene tekrar denedim üniversitede okurken İzmir'de. Bu sefer oldu. E, Finlandiya'da bir de eğitimin bedava olmasından dolayı o zamanlar, artık pek değil maalesef. Yani olduğu anda hiç tereddüt etmeden dedik evet Finlandiya hadi gidelim. Benim bu bölümü kazanmam şu şekilde oldu. Finlandiya üniversitelerinin sınavları sosyal ve fen bilimleri bölümleri için farklı. Ben mühendislik sınavına girdim. Mühendislik sınavına giriyorsunuz. Ben İstanbul'da girdim bu sınava. Orta Doğu merkeziydi İstanbul. Sınav da çoktan seçmeli falan değildi. Açık uçlu sorulardı. Hesap makinesiyle girebiliyorduk. Aynı zamanda bir İngilizce'de bir essay yazıyorduk. Tercihlerimi yaptım yani sınav daha belli olmadan. Hangi bölümleri okumak isteyeceğine dair böyle artık galiba dört ya da beş tane okul seçebiliyorduk. O bölümleri yazmamı sağlayan sebep. Zaten mühendislik okuyordum. Ona yatkınlığım vardı. Elektrik ve otomasyon aslında çok çekici geliyordu. Daha sonradan onu yazdıktan sonra bir düşünmüştük ailecek. Hani bu da olsa fena olmaz aslında falan filan diye ve böyle evet otomasyon gerçekten geleceğin işlerinden biriymiş. Onu fark ettim ben. Benim okuduğum okul University of Applied Sciences diye geçiyor. Pek böyle bir üniversite cinsi de aslında galiba Türkiye'de yok. Yani bu uygulamalı üniversite falan tarzında bir şey oluyor Türkçesi tam olarak. Yani ben de emin değilim ama bir birçok konuyu öğreniyoruz. İşte Türkiye'deki gibi mesela şey yok. Yani bir senede işte iki tane matematik dersi alırsın tarzında bir şey vardı. Burada mesela çok daha böyle condensed, ufak. İşte bir ay, iki ayda falan mat biri bitiriyorsun. Diğer ikinci ayda da mat ikiyi bitiriyorsun. Net bir konuya hakim olarak mezun olmasan da birçok şeyi biliyorsun. Ondan sonra artık mezun olduktan sonra ne cins bir iş bulursan artık birazcık da şans ya da sen neye yönelmek istiyorsan ona göre iş ararsan ve bulursan işte öğrenmeye başlıyorsun. Yani ben en çok kendi ilk stajımda öğrendim ne yapmak istediğimi ya da neler yapabileceğimi o bölüm, o konuyla alakalı.
Buraya ilk geldiğimde benim aslında evim vardı hazır bana ayrılmış. Okulun aynı zamanda bizim yurdu yoktu bizim bu şehirde. Ya çoğu yerde aslında yurt yok burada. Okulun anlaşmalı olduğu emlak şirketleri var. Onlar öğrencilere uygun fiyatlarda ev ayarlıyorlar. Onlar da bana bir tane işte bir oda bir salon bir ev verdiler. Eşyalı kiralanmıyor burada evler. O yüzden eve geldik bomboş falan. Beni de birkaç tane çocuk karşıladı. E, tutor'ım. Yani bana yardımcı olacak çocuklar karşıladı. Onlar dedi abi hadi dedi gidelim sana bir ikinci elciden falan bir döşek alalım, yani şey mattress alalım dediler. Tabii yardımcı olan öğrencinin olması çok rahat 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 oluyor. Yani onlar seni en azından ikinci elciye götürüyor. Burada ikinci elcili e, ikinci elciden eşya almak çok meşhur, yani çok normal. Hemen oradan tabaktır, çanaktır çok ucuza. Yani bir şeyler ayarladık hemen. Yani benim hatta koltuğum bile bedavaya geldi. Bir yaşlı bir Fin koltuktan koltuklarından kurtulmak istedikleri için bir tane bana verdiler. Yani bir arkadaşım söyledi. Böyle böyle bir şey varmış, ister misin falan. Tabii dedim abi dedim. Geldi bedava koltuk. Yani bütün evi döşemen aslında en fazla belki yüz liraya falan ikinci elciden ev döşersin yani. Finlandiya'da vizeyle buraya gelemiyorsun öyle hani okumaya. Oturma izni çıkması gerekiyor. Oturma izni çıktığında da çalışma izni de oluyor aynı zamanda. Öğrencilerin haftada yirmi beş saat çalışma izni var. Haftada yirmi beş saatte en az on eurodan kazansan işte iki yüz elli euro, dört ile çarp bin euroya yakın para kazanabiliyorsun part-time çalışırsan öğrenci olarak. dört yüz euroya ben burada yaşıyorum tek başıma. İçerisinde tabii öğrenci apartmanı olduğu için bunun içine elektrik, su da dahil. Isınma da dahil tabii ki. Gayet iyi. Yani eline altı yüz euro para kalıyor. altı yüz euro ile de ufak bir şehirde özellikle çok çoğu şeyi yaparak yaşanılabiliyor. Zaten sosyal olarak yapabileceğin şeyler oldukça az olduğu için kalan altı yüz euro da fazlasıyla, yani fazlasıyla da olmasa da tam yetiyor. Ben ilk Finlandiya'da çalışmaya pizzacıda ya pizza dağıtmaya başladım. Full time çalışabiliyorsunuz bu arada Finlandiya'da yazın okul bittikten sonra tekrar okul başlayana kadar. Ondan sonra haftada yirmi beş saat öğrenci olarak çalışmanıza izin veriyorlar. Ben de full time çalıştım yazın. Gazetede dağıttım gece. O da çok yaygın bir iş burada öğrenciler arasında. Ama orada o zaman ya kendi bisikletinizin olması gerekiyor ya da kendi arabanızın olması gerekiyor. Ama bir yerden sonra zaten kendi arabamı da aldım. Gayet ucuz bir miktara o arabayı da aldım. İlk aldığım arabayı burada bir tane kırmızı Peugeot almıştım. Kırmızı Peugeot iki yüz altı. Kırmızı şeytan. <laughs> Onu bin euroya aldım. İşte yazın biriktirdiğim paralardan sonra dedim bir tane alalım artık ikinci yıl. Çünkü mesafeler uzun. Özellikle ufak bir şehirde yaşıyorsanız öyle toplu taşıma da çok yaygın değil. Herkesin kendi arabası var. O fiyatlar ucuz olduğu için. Ben daha da ucuza bir araba alabilirdim aslında. beş yüz euroya, dört yüz euroya da arabalar var. Daha sağlam olsun falan filan diye böyle bir bin euroya güzel bir araba aldım. Yani Finlandiya'da bir yaz çalıştıktan sonra ben hem Türkiye'ye gidip bir tatil yapacak, aynı zamanda ondan sonra da bir bin euroya araba alacak parayı biriktirmiştim, kenara koymuştum yani.
O maddi özgürlük yani daha önce hiç yaşamadığım bir şeydi benim. Harcadığın zamana ve aldığın paraya değmiyor pek Türkiye'de maalesef. Ona kıyasla harika hissettiren bir duyguydu yani. En azından yettiğinden daha fazla bir para kazanabilmek ortalama bir işte garip bir his yani, hiç görmediğim bir şeydi benim, duymadığım bir şeydi aslında. Tabii duyduğum bir şeydi aslında da işte filmlerden falan duyardık öyle, çok da aslında Avrupa'da tanıdığım olduğundan bana bunları anlattığından da değil, yaşayıp gördük. Şaşırtıcı geldi yani aslında fazlasıyla. <laughs> Yani pek beklemiyordum ama güzel tabii, çok güzel ama burada herkesin alıştığı bir şey bu. Ya sosyal devlet gerçekten tam anlamıyla işliyor burada. Bir o kadar da vergi veriyoruz tabii. Yani verdiğin verginin karşılığını almak bayağı iyi hissettiriyor aslında. Yani çünkü o sabah kalktığında o yollar temizse yani diyorsun ki ben işte vergimi veriyorum ve bu oluyor. Ya da işte hastaneye gittiğinde bakılıyor. Bunlar hani gerçekten bayağı rahat hissettiriyor. Yani o ya da mesela ben arabamı kilitlemiyorum yani. Çok açık bıraktığım zamanlar oluyor. Yani o verginin verilmesi kimsenin aç susuz kalmamasını sağlıyor. Bir de işte o güvenlik sağlıyor sana. Çünkü açta susuzda yani susuz kalan insan yok. Açta açıkta insan yok. O da insanların e, suça eğilimini sıfıra indiriyor. E, öyle olunca da işte benim yani kapımı kilitlememe, işte bir şey yapmama gerek kalmıyor yani. Okulda mesela bir keresinde unutmuştum cüzdanımı. Eve gelmişim, fark etmemişim. Ertesi gün gittim, bir baktım o masanın üstünde duruyor orada. Yani işte bu, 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 bu şeyleri bunların olmasına sebep oluyor. Yani o güvenlik, genel güvenlik hissi, verdiğin vergilerin karşılığını al- alıyorsun. Yani o şekilde. Zaten sağlık hizmeti, eğitim hizmeti her zaman bedava. Valla en, en garip gelen şeylerden biri bu e, ilk baştaki sürelerde falan. Tabii alışmışız birbirimizi her gördüğümüzde öpmeye falan. Yani çapur şupur. <laughs> Burada tabii öyle bir şey yok. Ee, onu yapmaya kalkmadım aslında da. Tabii bir süre geçtikten sonra sınıf arkadaşım falan. Ya biz dedik birbirimizi öperiz abi, hani nasılsın, iyi misin falan tarzında. O ne yaymış ya falan oldular yani. O nasıl iş falan filan. Hani o zamandan beri yani şimdi dört senedir buradayım. Çok da dönmedim Türkiye'ye. Artık kimseyi öpmüyorum yani. Türkiye'de de artık bundan sonra döndüğümde <laughs> kimseyi öpeceğimi düşünmüyorum. Yani bu Covid'le gelen yeni normalle gelen sosyal mesafe burada hep vardı. Yani <laughs> burada herkes zaten birbirine bir buçuk metre uzaklıkta oturuyordu yani zaten o otobüs durağında. <laughs> Yani orada aşırı kar yağan bir otobüs durağında otobüs durağının içinde sadece biri durur. Tekrar yanına biri gelip oturmaz. Aşırı dışarıda kar yağsa bile adam dışarıda durur. Bir buçuk metre uzakta durur. Özellikle bir stranger'san, yabancıysan öyle çok sıcakkanlı bir şey olmaz. Ama insanların buradaki en değişik özelliklerinden biri alkol alıp tam tersi bir hale gelmesi. Öyle bir durum var yani özellikle evet onu hafta sonları yapmaya fazlasıyla seviyorlar. İçince de tam bir Türk kıvamına geliyorlar yani.
Yani hem part-time çalışıp hem kendi kiramı ödeyip hem de işte eğlencem için falan filan para kalması. Yani o bir tam bir rüya gibi bir şey aslında, pek insanların hayal edemeyeceği cinsten. Türkiye'de üniversite bitirmek zor iş. Çalışmak zor iş ve zaten çalışınca çalıştığının karşılığını almadığını da emin eminiz. Yani o konuda da bir şüphe yok. O yüzden hani gerçekten burada hayat çok daha farklı yani. İnsanın değeri çok farklı. O yüzden de zaten hani bir insanın maalesef pek buradan ayrılası gelmiyor yani. Şimdi mezun olmama az kaldı. Bu mezun olduktan sonra tabii ki burada kalmayı düşünüyorum. Mezun olduktan sonra Finlandiya bildiğim kadarıyla bir iki sene daha ya da en azından bir sene daha bir oturma izni daha veriyor okulun bittikten sonra ki iş bulabilesin falan filan diye, ama zaten çoğu insan hemen neredeyse mezun olduktan sonra ya da mezun daha mezun olmadan iş bulabiliyor. Ee, çok fazla okulda fuarlar oluyor. Farklı farklı şirketlerin gelip öğrenci recruit yaptıkları falan filan. Oralardan iş bulma ihtimalin çok yüksek. Ondan sonra okulda kalabilirsin. Okulda ve öğretim üyesi olarak kalma şansın var. Okul için araştırmalar yapabiliyorsunuz. Para kazanıyorsun okul için araştırmacı olarak ama ilk başta biraz ücreti ufak. Yani belki saatlik belki altı yedi euro veriyordur. on euro vermektense. O güzel ama onun dışında çok fazla yani internetten iş buluyorsun tabii, artık her şey oradan yapılıyor. Mezun olduktan sonra da genelde zaten çalıştıkları işverenleri onlara işte en azından bir sınırsız kontrat vermeye başlıyor. Sınırsız oturuma başvuruyorsunuz. Finlandiya'nın istediği şey topluma katkı veren, vergisini veren bir insan. E bunu yaptıktan sonra zaten kimse kimseye git demiyor, demez de. E tek şartı da o yani, bir full time yani sınırsız kontratlı bir işin olduktan sonra burada herkes kalabiliyor. Yani işinin ne olduğu da çok önemli değil aslında. Şartlar daha da iyi olmaya başlıyor mezun olduktan sonra. Yani ev almak tarzındaki fikirler çok uçuk değil. Kira ödemek yerine ev almak oldukça yaygın burada yani. Burada yirmi yaşındaki Finler ev alıyor. Yurt dışına gitmeseydim, eğer buraya gelmeseydim şans faktörü büyük bir etken olurdu. Yani kimisi şanslı, yani iyi bir yere girebiliyor, tanıdıktan dolayı falan filan diyelim hani. Türkiye'de yani olsaydım herhalde bu işler bu kadar olmazdı yani. Şimdi tek başına yaşamak, arabanın olması falan filan bunlar Türkiye'de biraz uçuk geliyor. Yani benim işte dediğim gibi bin euroya aldığım araba Türkiye'de otuz otuz beş bin lira. Bazı konularda herhalde bunun yakınından ucundan geçemezdim. Ama bu gerçek bu maalesef.